Mozi Spor futbol takımı maça çıkan futbolcuların forma numaraları aşağıda gösterilmiştir. Maçta forma numarası asal olmayan fakat sadece bir asal çarpanı bulunan futbolcular rakip kaleye birer gol atmışlardır. Buna göre Mozi Spor toplam kaç gol atmıştır? Asal olmayacağı için önce asalları eleyelim arkadaşlar. iki gitti, beş gitti, on bir gitti. Asalları eledik. Şimdi sadece bir tane asal çarpanı varsa bu bir asal sayının kuvveti olmalı. Yani karesi, kübü herhangi bir kuvvet olabilir arkadaşlar. O yüzden bir asal çarpanın kuvveti olan sayılara bakıyorum. kırk dokuz yedinin karesi olabilir. dört ikinin karesi olabilir. yirmi beş beşin karesi olabilir. yirmi yedi üç üzeri üç olduğu için olabilir. dokuz da üçün karesi olduğu için olabilir. Burada arkadaşlar birin asal çarpanı yok zaten. otuz üçün üç ve on bir olmak üzere iki tane. altmış altının da iki, üç ve on bir olmak üzere üç tane çarpanı vardır. Birer tane asal çarpan olan beş sayı olduğu için rakip kaleye beş gol atılmıştır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Dairenin çevresi pi sayısı ile dairenin çapının çarpımına eşittir. Burada arkadaşlar iki pi r idi. Kafanız karışmasın. iki r çap olduğu için çap ile pi'nin çarpımı dairenin çevresini verir. Görselde tabanı daire şeklinde olan özdeş çelik tencere ve teflon tavalardan yeteri kadar aralarında boşluk kalmayacak şekilde verilen raflara ayrı ayrı dizilmiştir. Tencerelerin taban çevresi altmış santimetre, teflonlu tavaların taban çevresi ile yetmiş iki santimetre olup rafın uzunluğu iki metreden fazladır. Buna göre rafın uzunluğu en az kaç santimetredir? Burada altmışı üçe böldüğümüzde çapını buluruz. altmış bölü üçten bunun çapı yirmi. altmış bölü üç, yetmiş iki bölü üçten bunun çapı da yirmi dört demektir. Dolayısıyla buradaki uzunluğum yirmi ile yirmi dördün ortak bir katı olmalı arkadaşlar. Bu yüzden yirmi ile yirmi dördün ekokunu bulacağız. dörde böldüğümüzde beş ve altı oldu. Başka ortak bölen yok. beş kere altı otuz, otuz çarpı dörtten en az yüz yirmi olabilir. Şimdi yüz yirmi olmaz çünkü iki metreden fazla dediği için yüz yirminin iki katını almak zorundayım. Buradaki mesafe en az iki yüz kırk santimetre olmuş olur. Doğru cevabım da B şıkkı olmuş olur. Görselde farklı uzunluklarda üçer adet mavi ve kırmızı renkli çubuk verilmiştir. Boşta çubuk kalmamak şartıyla uzunlukları aralarında asal olan mavi bir çubuk ile bir kırmızı çubuk uç uca eklenecektir. Bu şekilde elde edilecek yeni çubukların uzunlukları arasındaki fark en fazla kaç santimetre olur?
Aralarında asallık için asal çarpanlarına bakıyorduk arkadaşlar. yirmi yedinin, yirmi birin üç ve yedi, yirmi yedinin üç, on altının iki, on dördün iki ve yedi, yirmi beşin arkadaşlar beş, otuz üçün de üç ve on bir olacaktır. Şimdi farkın en fazla olabilmesi için en büyük çubukları bir araya getirmem lazım. Aralarında asal olan en büyük. En az olması için de en küçükleri bir araya getireceğiz. Burada yirmi yedi ile otuz üçü denk getirmem mümkün değil. O yüzden otuz üç ile yirmi bir de mümkün olmayacak arkadaşlar. Ee, yirmi yedi ile yirmi beş olabilir. Deneyelim. yirmi yedi ile yirmi beş bir araya gelebilir. Ee, bu durumda arkadaşlar on altı on dörtte gelemeyeceği için on altı ile otuz üç gelecektir. Ama yirmi bir ile on dört denk gelemez çünkü yedi ortaktır. Demek ki yirmi yedi ile yirmi beşin denk, denk gelme olasılığı yok. yirmi bir ile yirmi beş denk getirelim arkadaşlar. yirmi beş ve yirmi bir denk gelsin. En büyük ikisi. Ee, bu durumda on dört ile olabildiğince küçük bir sayı toplamalıyım arkadaşlar. Ne olabilir? on dört ile yirmi yedi olabilir. on dört ile yirmi yedi aralarında asaldır. on altı ile de otuz üç aralarında asal olmuş oluyor. Çubukların toplamı uzunlukları kırk dokuz, kırk bir ve kırk altı olur. Bu durumda en yüksek uzunluk, en fazla uzunluk kırk dokuz, en küçük kırk birdir. Aradaki fark en fazla sekizdir. Aşağıda kısa kenar uzunluğu dört üzeri iki, uzun kenar uzunluğu iki üzeri beş olan dikdörtgen şeklinde bir metal plaka ve bu plakaların dikey olarak yan yana yerleştirildiği bir raf verilmiştir. Dizilen metal plakalar ve raf arasında boşluk yoktur. Rafa dikey olarak yüz yirmi sekiz adet plaka yerleştirilmiştir. Metal plakalar aynı rafa yan yana aralarında boşluk kalmayacak şekilde yatay olarak dizilirse kaç adet plakaya ihtiyaç olur? Şimdi burada arkadaşlar dört üzeri ikiden bir tanesinin kısa kenarı iki üzeri dörttü. yüz yirmi sekiz tane olduğuna göre yüz yirmi sekiz çarpı iki üzeri dörtten iki üzeri yedidir yüz yirmi sekiz çarpı iki üzeri dört. Rafın uzunluğunu iki üzeri on bir olarak bulmuş oluruz. iki üzeri beşe bölersem şayet iki üzeri on biri iki üzeri beşe bölersem buradan da iki üzeri altı tane yatay plaka gerekecektir. iki üzeri altı da altmış dört olduğu için altmış dört plakaya ihtiyaç vardır. Doğru cevabım B şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda dört farklı bakterinin birer adedinin kütlesi miligram cinsinden verilmiştir. Her bir bakteri türünden biner adet üreyen bir tür üreten bir biyolog her bir bakteri türünün toplam kütlesini hesaplayıp bilimsel gösterimde göstermiştir. Buna göre elde ettiği bilimsel gösterimdeki onun kuvvetleri toplamı kaçtır? Şimdi bin tane olduğu için her birini on üzeri üçte çarpıyoruz. Çarpı on üzeri üç.
Çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri üç şeklinde diyebiliriz. Şimdi önce bilimsel gösterime çevirelim arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört birim sağa kaydırdığım için dört azalacak. Burası eksi on olacak. Eksi on artı üçten bunun kuvveti eksi yedi olacaktır. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağa geleceğim. Eksi beş altı azalırsa eksi on bir olur. Eksi on bir ile üçün toplamı eksi sekiz yapar. Burada bir, iki, üç, dört, beş birim sağa gelirsem eksi dokuz olur. Eksi dokuz ile artı üçün toplamı eksi altı yapar. Burada bir, iki, üç birim sola gidersem arkadaşlar üç artacak, eksi yedi olacak. Eksi yedi ile üçün toplamı da eksi dört olmuş olur. Bu durumda onun kuvvetlerinin toplamı on sekiz, yedi daha eksi yirmi beş olacaktır. Doğru cevabım A şıkkıdır. Şekil birde verilen İngiliz anahtarı ağız genişliği en az üç santimetre, en fazla altı santimetre olarak şekilde kullanılabilmektedir. Şekil ikide ise köşegen uzunlukları kök x santimetre olup x beşten kırka kadar artan tam sayılar olmak üzere civataların altın, altlarına köşegen uzunlukları verilmiştir. Buna göre verilen İngiliz anahtarı şekil ikide verilen civatalardan kaç tanesi için kullanılamaz demiş. O zaman üçün karesi kök dokuzdan büyük olacak. altının karesi kök otuz altı ve dahil küçük olacak. Yani dokuzdan küçük olan beş, altı, yedi ve sekizi kullanamam. otuz altıdan büyük olan otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırkı kullanamam. Burada kullanamayacağım sekiz tane civata vardır. Doğru cevabım D şıkkıdır. Görselde üzerinde kareköklü ifadelerin yazılı olduğu dokuz adet kart verilmiştir. Kartların üzerine yazan kareköklü ifadelerden değeri birbirine eşit olanlar kendi içinde grup haline getirilecektir. Kartlar kendi içinde yönergeye uygun olarak gruplandırıldığında hangi kartta yazan kareköklü ifade açıkta kalır? Şimdi arkadaşlar burada ya A kök B şeklinde yazacağız ya da dışarıdaki sayıyı içeriye alacağız. İkisini de kullanabiliriz. Ben dışarıdaki sayıyı içeri alıyorum. ikinin karesi dört, dört çarpı yetmiş iki, iki yüz seksen sekiz. Bu kök iki yüz seksen sekizdir. dört kere dört on altı çarpı ondan kök yüz altmış. iki kere iki dört, dört çarpı on ikiden kök kırk sekiz. iki kere iki dört, dört çarpı yirmiden kök seksen. dört kere dört on altı, on altı çarpı üçten kök kırk sekiz. dört kere dört on altı, on altı çarpı beşten kök seksen. üç kere üç dokuz, dokuz çarpı otuz ikiden dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, yine iki yüz seksen sekiz. altı kök sekiz arkadaşlar, altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı sekiz Yine iki yüz seksen sekiz. dört kök on sekizde dört kere dört on altı, on altı çarpı on sekiz. sekiz kere altı kırk sekiz, sekiz kere bir sekiz, dört daha on iki, bir kere altı altı, bir kere bir bir. Bu da iki yüz seksen sekiz arkadaşlar. Şimdi iki yüz seksen sekizlerden birer tanesi burada, birer tanesi burada eş oldu. Kök seksenler eş oldu. Kök kırk sekizler eşleşti. Kök yüz altmış açıkta kaldı. Bu nedenle doğru cevabım dört kök on olacaktır. Görselde alanları sekiz, otuz iki ve elli olan üç tane kart birer kenarları çakışık şekilde yapıştırılarak bir yapı oluşturmuştur. Oluşan yapının çevresi kaç santimetredir? Şimdi alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için alanı kök içine alıyorduk. O yüzden sarı karenin bir, bir kenarı kök sekizden iki kök ikidir. Mavi karenin arkadaşlar kök elli, yani bir kenarı beş kök ikidir. Ee, turuncunun da arkadaşlar kök otuz ikiden bir kenarı dört kök ikidir. Burası beş kök iki, burası da dört kök iki olduğuna göre buraya kök iki kalıyor. Şurası yine iki kök iki. Aynı şekilde iki kök iki ve beş kök iki olduğu için buraya da üç kök iki kalmış olur. Şu an bu sayıları topladığımda çevreyi bulmuş oluyorum. beş, beş daha on, on dört, on sekiz, dört daha yirmi iki, bir daha yirmi üç, iki daha yirmi beş, iki daha yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz, üç daha otuz iki. otuz iki kök iki olacak. Doğru cevap da o zaman D şıkkı olur. Aşağıdaki boş karelerin içi her bir sayı yandaki sayılarla aralarında asal olacak şekilde doldurulacaktır. Boşluklara yazılan sayıların ikişer asal çarpanı vardır. Buna göre boşluklara yazılan sayıların toplamı en az kaç olur? Şimdi arkadaşlar yirmi yedinin asal çarpanı üç, yirmi ikinin de iki ve on bir. Dolayısıyla buraya yazacağım sayının iki tane asal çarpanı varsa bu iki, üç ve on bir olamaz. Asal çarpanı içinde beş ve yedi olabilir. beş çarpı yediden burası en az otuz beştir. Burada da arkadaşlar ikişer asal çarpanı olacaksa iki ve on bir olamaz. iki ve on bir dışındaki en küçük iki asal sayı üç ve beş olduğu için burası da üç çarpı beşten en az on beş olacaktır. Toplamları da otuz beş artı on beşten en az elli olur. Doğru cevabımız C şıkkıdır.
yirmi beş üzeri dört adet çay paketi kolilere her kolide beş paket olacak şekilde yerleştirilecektir. Bir koli çay yüz yirmi sekiz T L'dir. Buna göre tüm kolilerin satışından toplam kaç Türk lirası gelir elde edilir? Arkadaşlar yirmi beş üzeri dört, beş üzeri ikinin dördüncü kuvvetinden beş üzeri sekize eşittir. Her kolide beş paket varsa beşe böldüğümde beş üzeri sekiz bölü beş üzeri birden toplamda beş üzeri yedi adet koli olur. Bir koli yüz yirmi sekiz T L ise yüz yirmi sekiz ile iki üzeri yedi olduğu için iki üzeri yedi T L'den satacağım. Dolayısıyla on üzeri yedi T L gelir elde etmiş olacağım. Bu nedenle doğru cevabım A şıkkıdır. Aşağıda bir döviz bürosundaki doların satış kuru görülmektedir. Yağmur döviz bürosundan beş dolar almıştır. Buna göre Yağmur altı dolara karşılık kaç Türk lirası para ödemiştir? Şimdi bir dolar arkadaşlar yirmi dokuz virgül sıfır yetmiş altı. yirmi dokuz virgül sıfır yetmiş altı T L olarak gösterilmiş. Burada on üzeri eksi bir yok. Dikkat edelim. beş dolar alırsam bunu beş ile çarpıyorum demektir arkadaşlar. beş ile çarptığımızda beş kere altı otuz, beş kere yedi otuz beş, üç daha otuz sekiz, beş kere sıfır sıfır, elde var üç, beş kere dokuz kırk beş, elde var dört, beş kere iki on, dört daha on dört. E, virgülden sonra üç basamak olduğu için virgülden sonra üç basamak olacak. Yani yüz kırk beş virgül üç yüz seksen, burada yüz kırk beş virgül otuz sekiz T L diyebiliriz. Şimdi şıklarda yüz kırk beş virgül otuz sekiz T L'yi arıyoruz. Burası yüz kırk beş virgül sıfır otuz sekiz, A'yı eledik. yüz kırk beş virgül otuz sekiz B doğru olmuş oldu. Aşağıda alanı dört yüz kırk bir desimetre kare olan kare panoya her birinin kenar uzunluğu desimetre cinsinden farklı doğal sayı olan kare resimler şekildeki gibi birbirinin üstüne gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aynı hizada yapıştırılmıştır. En sağdaki ve en soldaki kare resimlerin pano ile aralarında boşluk bulunmamaktadır. Buna göre panoya kaç tane resim yerleştirilmiştir? Alan dört yüz kırk bir ise arkadaşlar bir kenarı yirmi bir demektir. Yani şuradaki panonun bir kenarı yirmi bir olacak. Dolayısıyla yerleştirdiğim karelerin birer kenarlarının toplamının yirmi bir olması gerekecektir. Dolayısıyla bunun en küçük bir kenarı bir olabilir, iki olabilir, bir kenarı iki, alanı dört olabilir yani. Bir kere üç olup alan dokuz olabilir. Bu şekilde bunların toplamı yirmi bir oluncaya kadar devam edeceğim. bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, beş daha on beş, altı daha yirmi bir. Demek ki en fazla birden altıya kadar, yani birin karesinden altının karesi otuz altıya kadar olan kareleri yerleştirebileceğim. Toplamda altı tane kare yerleştirebildiğim için altı tane resim yerleştirmiş oluyorum.
Aşağıda Sema, Yurder ve kızları Işıl'ın boy uzunlukları verilmiştir. Sema ve Yurder'in boyları belli bir zamandan sonra sabit kalmış olup Işıl'ın boyu annesinin boyundan uzun, babasının boyundan kısa olmuştur. Buna göre Işıl'ın boyu kaç santimetre uzamış olabilir? Yani yüz yetmiş altı eksi yüz altmıştan on altı santimetreden fazla, yüz seksen bir eksi yüz altmıştan arkadaşlar yirmi bir santimetreden az olması gerekiyor uzama miktarının. Yani on altının karesi kök iki yüz elli altıdan büyük olacak. yirmi birin karesi kök dört yüz kırk birden küçük olacak. Şimdi şıkları arıyoruz arkadaşlar. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı yedi yüz yetmiş beş uzayamaz. Çünkü iki yüz elli altıyı geçmesi gerekiyordu. sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dört çarpı üç yüz doksan iki yine olamaz. iki yüz elli altıdan fazla olmak zorundaydı. on birin karesi yüz yirmi bir çarpı iki iki yüz kırk iki yine olamaz arkadaşlar. iki yüz elli altı santimetre geçmedi henüz. dokuzun karesi seksen bir, seksen bir çarpı beşten dört yüz beş. dört yüz beş olabilir arkadaşlar çünkü iki yüz elli altı ile dört yüz kırk bir arasındadır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki duvar ve kapı resmi gösterilmiştir. Kapının genişliği duvarın genişliğinin yüzde yirmi beşine eşittir. Buna göre maviye boyanmış duvarın alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar yüz sekiz altı kök üç. yüz doksan iki altmış dört çarpı üç olduğu için sekiz kök üç. on iki de iki kök üç demektir. O zaman kapının uzunluğu altı kök üçten iki kök üç çıkarırsam dört kök üç olur. Kapının genişliği toplam genişliğin yüzde yirmi beşi idi. Yani sekiz kök üçün yüzde yirmi beşini bulacağım. yirmi beş ile çarpıp yüze bölüyorum. yirmi beş ile yüz sadeleşti dört. sekiz kök üçü dörde bölersem burası da iki kök üç oldu. Bu durumda kapının alanı dört kök üç çarpı iki kök üçten dört kere iki sekiz kök üç çarpı kök üç üç, sekiz çarpı üçten yirmi dörttür. Tüm alanında arkadaşlar altı kök üç çarpı sekiz kök üçten altı kere sekiz kırk sekiz kök üç çarpı kök üç üç, kırk sekiz çarpı üçten yüz kırk dörttür. Tüm alandan kapının alanını çıkardığımda boyalı alanı bulmuş olurum. Boyalı alanım yüz yirmidir. Doğru cevabım D şıkkıdır. Aşağıda bir fabrikada bulunan çikolata makinelerinin görselleri verilmiştir. Bu makineler eşit büyüklükte çikolata kalıplarına her defasında görselde belirtilen miktarda kakao koymaktadır. Bitter çikolata makinesine konulan kakao miktarı ile sütlü çikolata makinesine konulan kakao miktarı gram cinsinden eşit olup makineler günlük yüz yetmiş beş kalıp çikolata üretmektedir. Buna göre sütlü çikolata makinesi günlük kaç kalıp çikolata üretmiştir? Şimdi kakao miktarları eşit olduğu için kakao miktarlarını eşitlemem gerekiyor. yetmiş beş ile ellinin ortak katını bulmam lazım.
beşe böldüğümüzde on beşe on, tekrar beşe böldüğümüzde üçe iki. O zaman beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı iki elli, elli çarpı üç yüz elli. Yani en az yüz elli gram olmak zorunda. Şimdi burada yüz elli gram olursa iki kalıp çikolata, yüz elliyi elliye bölersem üç kalıp çikolata, toplamda beş kalıp çikolata üretilmiş oluyor. Ama yüz yetmiş beş kalıp olduğuna göre burada yüz yetmiş beşi beşe bölerek kaç katı olduğunu bulmuş olmam lazım. üç kere beş on beş, yirmi beş içinde beş kere beş yirmi beş, yani otuz beş katını almam gerekiyor. Bu durumda otuz beş çarpı ikiden bu yetmiş, otuz beş çarpı üçten bu da yüz beş paket üretmiş demektir. Sütlü çikolatayı sorduğu için yüz beş olacak. Yani doğru cevabım C şıkkı olacaktır. Hülya cep telefonuna beş harfli bir şifre oluşturmak istiyor. Şifreyi aşağıdaki kutulara yazan sayıları büyükten küçüğe doğru sıraladıktan sonra sayılara karşılık gelen harfleri aynı sırayla yazarak oluşturuyor. Buna göre Hülya'nın cep telefonu şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Köklü sayılarla sıralama için arkadaşlar verilen ifadelerde hepsini kök içine almam gerekiyordu. O yüzden altıyı kök içine alırsam altı kere altı otuz altı çarpı ikiden bu kök yetmiş ikidir. üç kere üç dokuz, dokuz çarpı üçten bu kök yirmi yedi. beşi kök içine alırsam beşin karesinden yirmi beş. dördü içeri aldığımızda dört kere dört on altı çarpı iki otuz iki. sekizi içeri aldığımızda sekizin karesinden altmış dörde ulaşmış olacağız. Bu durumda ee, büyükten küçüğe doğru sıralayacaksak en büyük sayımız yetmiş iki yani T. Sonra altmış dört yani A. Sonra otuz iki yani K. Sonra yirmi yedi yani I. En küçük de yirmi beş yani P olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. on dört bin dört yüz nüfuslu her hanesinde ortalama dört kişinin yaşadığı bir yerleşim yerinde su tasarrufuna dikkat çekmek amaçlı aşağıdaki reklam çalışması yapılmıştır. Buna göre bu yerleşim yerinde her bir hanede bulaşık makinesi kullanılarak bir ayda tasarrufu yapılan su miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? dört kişilik bir ailenin makine kullanımında elde yıkamaya göre günlük ortalama seksen litre su tasarrufu yaptığını biliyor muydunuz diyor. Şimdi ortalama dört kişi yaşıyorsa arkadaşlar on, önce on dört bin dört yüzü dörde bölerek burada kaç tane hane olduğunu bulmam lazım. E, üç kere dört on iki, yirmi dört içinde altı kere dört yirmi dört, sıfır sıfır iki sıfırı buraya aktardık. üç bin altı yüz tane hane var. Yani ben buna otuz altı çarpı on üzeri iki diyebilirim. Hane sayısı. Şimdi her hane arkadaşlar kaç litre yapıyoruz? seksen litre. O yüzden seksen ile çarpıyorum bunu. sekiz çarpı otuz altı, sekiz kere altı kırk sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, dört daha yirmi sekiz, iki yüz seksen sekiz. Buradaki on üzeri biri de on üzeri ikiye eklersek on üzeri üç olacak litre cinsinden. Bu bir günde arkadaşlar bir de otuzla çarpıp otuz günü bulacağız. otuz içinde üç çarpı on üzeri bir ile çarpıyorum. otuzu üç çarpı on üzeri bir olarak yazabilirim. üç kere sekiz yirmi dört, üç kere sekiz yirmi dört, iki daha yirmi altı, üç kere iki altı, iki daha sekiz. sekiz yüz altmış dört çarpı on üzeri dört oldu. Şimdi bunun bilimsel gösterimi arkadaşlar sekiz virgül altmış dört çarpı on üzeri altıdır ama litre cinsinden. Mililitreye çevirmek için bunu da on üzeri üçte çarpıyorum. Bu durumda sekiz virgül altmış dört çarpı on üzeri dokuz bilimsel gösterim olmuş oluyor. Doğru cevabım A şıkkıdır. Aşağıdaki görselde bir küpün açınımı verilmiştir. Karşılıklı yüzlerdeki sayıların çarpımı doğal sayı olacak şekilde kök beş, kök sekiz, kök kırk sekiz, kök yirmi, kök yirmi yedi ve kök otuz iki sayıları küpün yüzeylerine yazılacaktır. Buna göre küpün görünümü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Doğal sayı olması için arkadaşlar kök beş ile kök yirmi iki kök beş olduğu için kök yirmiyi çarpmalıyız. Kök sekiz iki kök iki idi. Dolayısıyla kök otuz iki yani dört kök ikiyi çarpabilirim. Bu durumda kök kırk sekiz yani dört kök üç ile kök yirmi yedi yani üç kök üçü çarpmam gerekecek. Şimdi baktığımızda arkadaşlar yirmi yedi ile kırk sekiz komşu olamaz. Karşılıklı olmak zorunda. Ee, yirmi, otuz iki ve yirmi yedi olabilir. yirmi ile beş komşu olamaz. Çünkü ikisini çarpmam gerekiyor. Karşı durumlu olmalılar. C şıkkında eledim. Yine sekiz ile otuz iki komşu olamaz. Çünkü karşı karşıya olmaları gerekiyor. D şıkkında eledim. B şıkkı arkadaşlar olabilir. Ayşe öğretmen sınıfında üslü ifadelerle ilgili bir etkinlik yapmak istiyor. Bu etkinlik için üzerinde sayıların yazılı olduğu aşağıdaki oyun çarkını hazırlıyor. Öğrenci oyun çarkını art arda iki kez çeviriyor. Okun gösterdiği art arda gelen iki sayıdan küçük olan taban, büyük olan üst olacak şekilde üslü ifade değeri hesaplıyor arkadaşlar. Küçük üzeri büyük. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencinin hesapladığı üslü ifadelerden birinin değeri olamaz demiş. Şimdi eksi bir bölü sekiz olması için burada arkadaşlar eksi iki üzeri eksi üçü seçmem gerekecek. Eksi iki büyük olan, eksi üç küçük olan olduğu için bunun olması şu an mümkün değil.
Eksi bir bölü dört için arkadaşlar eksi dört üzeri eksi bir olmalı. Eksi dört eksi birden küçüktür. B şıkkı olabilir. seksen bir için arkadaşlar eksi üçün dördüncü kuvveti olabilir. Eksi üç küçük, dört büyük olduğu için yine olabilir. iki yüz elli altı için de arkadaşlar eksi dördün dördüncü kuvvetini yazabiliriz. Yine eksi dört dörtten küçük olduğu için olabilir. Ama burada eksi iki eksi üçten küçük olmadığı için A şıkkı olamaz. Aşağıdaki tabloda bir kertenkelenin kuyruğunun koptuktan sonraki uzama miktarının haftalık olarak milimetre cinsinden çözümlenmiş hali verilmiştir. üç haftanın sonunda kertenkele kuyruğunun uzunluğu milimetre cinsinden çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci haftada arkadaşlar iki yüz üç virgül bir, ikinci hafta yüz beş virgül dört, üçüncü haftada üç yüz virgül yetmiş altı. Yani toplamda altı, yedi, dört, on bir, bir daha on iki, elde var bir, altı, üç daha dokuz, burası sıfır, burası da üç, iki, beş, bir daha altı, altı yüz dokuz virgül yirmi altı olacak. Şimdi altı yüz dokuz virgül yirmi altının hangi şıkta olduğuna bakıyorum arkadaşlar. altı yüz dokuz virgül yirmi altı B şıkkında olduğu için doğru cevabımız B olacaktır.